Şu model öğe, model öğeleri, model öğeleri konuşamadım bir an. Şu model öğeleri komutunun içerisinde yine birkaç tane daha özellik var. Girdiğim zaman işte burada e, teknik resimdeki verdiğim ölçü görünsün mü görünmesin mi, işte toleranslar, işte delik bilgileri, işte ya da işte delik sihirbazı konumları, bu da delik sihirbazları. Şimdi şu iki tane komutu göreceğiz, tamam mı? Konumuz bu. Bir de sığdırırsak şunu sığdırırız. Şimdi buradaki e, gerçi şu iki tane komutun çalışıyor olabilmesi için dolayısıyla hayır diyeyim de şu modelin kendisinde şey olması lazım. Şunu açayım da şu yaptığım delik çoğaltma işlemini kaldırayım. Delete, alt unsurları da sil ve evet. Şimdi bu komutu size gösterebilmem için e, delik sihirbazından e, delik eklemem gerekiyor. Delik sihirbazına geldim bunun için. Okey, bulama. E, tabii doğal olarak önce bir konum lazım. Şu mesela şurası. Okey. Tipine geleyim de biraz hmm, izometrik sekiz, metrik altı olsun. Ya da metrik beş olsun. Ve bunun da kör mesela otuz milimetre değil de yirmi beş milimetre boyunda. Tamam. Ve okeyledim. Şimdi böyle bir tane delik sihirbazım var. Delik sihirbazı ile oluşturduğum bir delik var. Bu arada şöyle bir tel kafes görünümde bir bakayım. Şuraya çok yakın. Bunu biraz aşağı çekeyim. Onu düzenleyebilmem için şu noktayı düzenle deyip şöyle aşağı çekmem yeterli olacaktır. Okey. Bu sefer de aşağı mı patladı sanki? Evet. Peki. Şimdi tamam. Geçelim normal görünüme. Heh. Şimdi dikkat edin, bakın normal bir delik ya da işte ekstrüzyon kes komutlarıyla işlem yapmadım farkındaysanız. Delik sihirbazını kullandım. Şimdi bunun teknik resimdeki avantajı ne? Kaydedelim ve geçelim teknik resme. Kontrol Tab. Şimdi geliyorum, diyorum ki model öğeleri, diyorum ki delik e, tipini ve delik konumunu bana göster ve seçtim ve onayladım. Gelen uyarıya evet diyorum. Güzel. Bakın ne oldu? Şu ee, işte bir de şu iç çaptaki şöyle Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yap. Şunu aslında gerek yok. Ee, şundan dolayı gerek yok. Aslında orada bir havşa varmış gibi görünüyor ama ben havşa istemiyorum tabii. Şimdi bakın burada ne oldu biliyor musunuz? Ee, hem iç çaptaki deliğin e, çapı geldi hem de dış çaptaki havşanın çapı geldi. Görüyor musunuz? Eğer ben e, şunu tekrar sileyim burada, tekrar göstereyim. Eğer ben model öğeleri kısmından şunu ve şunu işaretlemeseydim, daha doğrusu şunu işaretlemeseydim, şu an bunun şu görünüşün şununla bir alakası yok ama e, şunu işaretlemeseydim ve ben gelip bunu seçseydim ve onaylasaydım, bakın bana bu delik sihirbazıyla yapmış olduğum deliğin hiçbir şekilde bilgisi gelmeyecekti. Gördünüz mü? Şimdi bakın ölçü var ve gelip tekrar model öğeleri diyorum ve delik sihirbazıyla oluşturulmuş e, yerleri seç. Modelin kendisini seçtim ve onayladım. Bir şey olmuyor. Tekrar geldim. Hadi şurayı seçelim. Heh. Bakın burası işaretli. Onay. Ve bu sefer gördüğünüz gibi geliyor. Fark bu. Unutmayın ki burada yapmış olduğunuz her değişiklik modelin kendisine yansır. Bilginiz olsun. Katı modelin kendisine yansır. Sadece teknik resimde kalmaz değişiklik. Devam edelim ve şu ölçüleri de silelim. Hatta şunu da silelim. Okey. Şimdi bakın burada yine model öğelerine geldiğim zaman burada delik bilgisi var. Delik bilgisini seçiyorum. Şey, e, delik şey delik sihirbazı falan değil de delik bilgisini seçtim şu anda. Ve delik olan, yani delik sihirbazıyla yapmış olduğum deliğin olan görünümünü seçiyorum. Bakın modelin üstüne tıklamıyoruz. Ha, modelin şu çerçeve içerisinde kalan boş alana tıklıyoruz. Tamam mı? E, ve sonra gelin bakın buradaki delik bilgisi işaretli ve gelip buradan onayladığım zaman gelen uyarıya evet dersem ve bakın bu delikle ilgili bilgi geliyor bana. Gördünüz mü? Bu deliğin beş buçuk çapında, iç çapının beş buçuk çapında ve yirmi beş milimetre derinliğinde olduğunu, üstteki şu çapın on milimetre ve beş nokta kırk milimetre derinliğinde olduğunu ve alttaki ise on buçuk çarpı doksan, şey, on yüzde beş çarpı doksan. Aslında bu şu demek. Ee, şu çapın on, buranın e, tabana olan şu paralelliği ise doksan derece. Yani açılı bir havşa yok burada. doksan derece anlamında. Tamam mı? Bütün mantık bu. Sonra sonra bir de şöyle bir şey var. Model öğeleri dediğim zaman şurada çiftleri temizle. Bu şu anlama geliyor. Örneğin şöyle göstereyim ben size. Bunu önce bir şunu seçeyim ve onaylayayım. Okey. Sonra tekrar geliyorum model öğeleri ve şunu da seçiyorum ve onayla. Okey.
Şimdi bu ne anlamda biliyor musunuz? Şuna geldiğim zaman şu, bu değil, model öğeleri. Heh. Şu çiftleri temizlenin anlamı şu. Eğer bu teknik resimdenin şu görünüşünde e, şuradan şuraya olan ölçüyü vermiş isem aynı ölçüyü burada da verme ya da varsa temizle. Neden temizle? Çünkü çiftleri temizle tiki aktif. O yüzden. Eğer ben bunun burada şu deliğin, gerçi burada gösteremeyebilirim. Ha, şurada gösterebilirim. Şuranın şu genişliğini verdiysem burada bunu verme. Anlatabiliyor muyum? Yani temizleyip şöyle tekrar yapalım. Sildim. Model öğeleri. Şu görünüşü seç. Çiftleri temizleyi kaldırıyorum ve onayladığım zaman ve evet dediğim zaman bakın yukarıda olan ölçüler de aslında buraya geldi. Biliyor musunuz? Yani şurada zaten buranın genişliğini vermiş otuz beş milimetre. Burada da vermesine gerek yok. Gereksiz yere e, şey olur. Nasıl söyleyeyim, teknik resmi okuyan adamın e, aklını karıştırabilir. Yani gereksiz ölçü e, vermek her zaman dezavantajdır. Hem kağıtta yer kalmaz, yer sıkıntısı olur. Hem de dediğim gibi ölçü karışıklığına neden olabilir. Zaten buranın genişliğini burada yukarıda vermiş. Niye bir daha versin ki? Bunu seçip e, sonra sonra seçip burada çift temizle yok maalesef. Şimdi geliyorum temizle. Şu ölçüleri sil. Sonra geliyorum model öğeleri, çiftleri temizle. Yani yukarıda verilmiş veya bir başka görünüşte verilmiş ölçüleri tekrar bu görünüşte verme anlamına geliyor. Onayladığım zaman demek ki şu görünüşte verilmeyen tek ölçü şunun şu yüksekliğiyle, burası ne, neyin ölçüsü anlayamadım ama dur bakayım. Neyse seçelim şunu, bir gizli çizgileri göster diyelim. Yok, aslında onun burada vermesini gerektiren bir ölçü de yok. Neyse, bu gereksiz, sil. Mantık bu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.